Bisküvili pasta. İki gündür onu yiyoruz.
Şeker hastalığına yakalanan bir kişi öncelikle şekerini dahili yönden kontrol altına alması, tedavi ettirmesi ve şekerini kontrol altında. Nedir şekerin kontrolü? Şekerin belli bir seviyenin altında tutulması gerekiyor. Hasta şekerini kontrol altında tuttuğu zaman vücudun göze vurmadığı gibi birçok böbrek, kalp, damar, beyin gibi birçok organı etkileyebiliyor. Bunları şekeri kontrol altında tutarsak vücuttaki diğer organları da kontrol altına almış, şekerin yapacağı hasarları ortadan kaldırmış oluyoruz. Eğer kontrol dışında kalırsa şeker, belli bir seviyenin üzerinde kontrol dışında kalırsa bize geldiği zaman hasta öncelikle gözde, görme merkezinde su toplanması ortaya çıkıyor. Nedir göze vurması? Şekere bağlı vücuttaki damar yapısı bozuluyor. Gözde de gözü besleyen damarlar bozuluyor ve vücutta gözde yeni damarlar oluşuyor. Bunlar da sızdıran, gözde kanama yapan bozuk patolojik damarlar diyoruz bunlara. Bu damarlar zamanla göz içerisinde su toplanmasına, sızdırma sonucu su toplanmasına yol açıyor. Daha da ilerleyen bir tablo olursa göz arkasında kanamaya, ciddi kanamaya, görme kaybına yol açan kanamaya yol açıyor ve bunlar da ameliyat gerektiriyor. Dolayısıyla buna da vitrektomi dediğimiz göz arkası ameliyatı yapmak durumunda kalıyoruz. Bunu bölgemizde burada yaptığımız gibi yine devlet hastanesinde yapan sanırım bir arkadaşımız var. Fakültede yine bir hekim arkadaşımız var. Sık ağır bir ameliyat grubu olduğu için yapılması zor ve problemli bir ameliyat olduğu için her yerde yapılamıyor. Göz merkezi olarak burada da şekere bağlı oluşan bu ameliyatları uzun zamandır yapmaktayız. Ameliyat sonrası burada birinci kural şekerin kontrol altında olması. Eğer zaten hastanın şekeri kontrol altında alınmamışsa yüksek haldeyken ameliyatını yapamıyoruz. Kontrol altında aldıktan sonra gözü kanama yapmayacak, damar, bozuk damar oluşmayacak şekilde lazerle tedavi altına alıyoruz.
Eğer şekeri kontrol altında almazsak, hasta şekerini düzgün şekilde kontrol altında alamazsa ameliyat sonrası bir gözde gelişen problem zamanla diğer gözde de gelişebiliyor. İki gözünde de görmesini kaybedebiliyor. Yani körlüğe yol açan bir hastalık grubu. O yüzden şunu sonuç olarak söyleyebiliriz. Şeker hastalığı körlüğe yol açan bir hastalık. Göze vurduğu zaman körlüğe yol açabiliyor. Bu nedenle şeker hastalığına yakalanan bir kişi düzenli aralıklarla göz kontrollerini yaptırmalı. Oluşan sorunlar için de tedavi ne gerekiyorsa bunları hekimin önerdiği tedavileri mutlaka düzenli şekilde yaptırması gerekir.